Ege'deki adaların statüsü uluslararası hukukla belirlendi. Buna rağmen Türkiye ile Yunanistan arasında krizlere sebep oldu. Son birkaç yıl içinde de adeta birer cephaneliğe dönüştü. Adalar yeniden siyasetin gündemine oturdu. Ege Adaları on iki adayı da içine alıyor. bin dokuz yüz on ikide Osmanlı Devleti'ne geri verilmek şartıyla önce İtalya'ya devredildi. bin dokuz yüz yirmi üçteki Lozan Antlaşması'nda silahsız tutulmaları hükme bağlandı. İkinci Dünya Savaşı sonrasında bu kez de Yunanistan'a verildi.
Türkiye'nin o günkü koşullarda da gücü ne yazık ki İkinci Dünya Savaşı sonrasında burada ortaya çıkıp da bir kavga verip bunlar benimdir diyebilecek noktada da değildi. Yazıktır ama gerçek bu. Bugünkü Türkiye değildi o günkü Türkiye. Keşke olabilseydi.
Adaların Yunanistan'a devrinde aynı şart yine geçerliydi. Ege adaları silahsız kalacaktı. Bu durum Paris Antlaşması'yla da garanti altına alındı. bin dokuz yüz elliden itibaren Yunanistan adaları silahlandırma çalışmalarına başladı. Yunanistan bu silahlandırmayı ya inkar etti ya da gerçeklikten uzak gerekçelere dayandırdı.
Kıbrıs sonrası e, Türkiye'nin e, adalara da çıkartma yapabileceği söylemi ortaya çıktı. Ve bu bağlam üzerinden ilerleyerek Yunanistan kendisini savunmaya çalıştığını söylüyor. Türkiye şu ana kadar hani herhangi bir adaya karşı bir e, saldırı falan yapmış değil. En yakında bildiğimiz örnek Kardak'tır. E, Kardak'a da Yunan e, komandoları çıktığı için Türkiye diğer kayalığa çıkmıştır. Yani durduk yerde Türkiye bir şey yapmadı.
iki bin yirmi bir yılında silahlanma hız kazanmaya başladı. Zira Yunanistan artık yalnız değildi. Türkiye'nin en büyük müttefiklerinden olan Amerika'da Ege adalarına silah konuşlandırmaya başladı. Böylelikle Yunanistan sınırları dahilinde bulunan Amerikan üssü sayısı ona yaklaşmış oldu.
Türkiye artık e, hani eskisinden farklı olarak e, başka ülkelerin politik araçları olmaktan ziyade kendi ulusal çıkarları ve güvenliği için bağımsız politikalar izlemeye çalışan ve bunu da önemli oranda gerçekleştirebilen bir ülke. Öyle olunca Amerika Birleşik Devletleri eskisinden farklı olarak Türkiye'de istediği askeri e, faaliyetleri ya da üsleri gerçekleştiremeyeceğinin farkında. Sanki bana Yunanistan e, bunun bir alternatifiymiş gibi düşünülüyor diye e, görüyorum ben.
iki bin yirmi birde Yunanistan ilk kez NATO'nun Defender Europe yirmi bir tatbikatına dahil edildi. Dede Ağaç'a bin sekiz yüzden fazla Amerikan zırhlısı ve yirmi binden fazla asker çıkarması yapıldı.
Yaşanan gelişmeler ışığında Türkiye, konuyu uluslararası arenaya taşıdı. Ankara, Ekim ayında yaşanan ağır ihlali anlatan bir mektubu Birleşmiş Milletler'e gönderdi.
Yunanistan buraları, bu anlaşmaları ihlal ediyor. Dolayısıyla Yunanistan bundan vazgeçmezse bu adaların egemenliği tartışılır. Çünkü şartı ihlal ediyorsunuz.
İki ülke arasındaki gerilim Mitsotakis'in Amerikan Senatosu'nda yaptığı konuşmayla iyice arttı. Ankara'nın tepkisi en üst perdeden geldi.
Geçen hafta bir Amerika seyahati oldu ve Senato'da Türkiye'nin aleyhine ne gerekiyorsa bu konuşmaları yaptığı gibi F on altıları sakın ha Türkiye'ye vermeyin demek suretiyle Amerika'ya bu şekilde adeta telkinlerde bulundu. E şimdi biz bu yıl stratejik konsey toplantısı yapacaktık. Artık benim için Mitsotakis diye birisi yok. Kendisiyle böyle bir görüşmeyi de yapmayı asla kabul etmiyorum. Bundan sonrasını Mitsotakis kendisi düşünsün. Kimlerle görüşecekse, kimlere nerede nasıl üsler kurduracaksa buyursun kurdursun.
Türkiye tepki gösterdi. Mitsotakis'in uluslararası arenada destek arayışları ise devam etti.
Avrupa Birliği Liderler Zirvesi'nde Yunanistan Başbakanı Mitsotakis bunu, bu hukuki yaklaşımı Türkiye'nin adalara karşı bir saldırganlığı olarak gündeme getirdi ve diğer Avrupa Birliği üyesi ülkelerin desteğini talep etti. Şimdi Yunanistan'ın e, politikalarında bu unsur çok ön plana çıkar. Yani Türkiye'yi e, tırnak içinde hukuksuz bir ülke olarak gösterip bunun üstünden Türkiye'ye karşı bir cephe oluşturmaya çalışma yaklaşımı da var. Yunanistan'ın uzun süredir e, takip ettiği bir yaklaşım bu.
Hem Yunanistan, hem Türkiye, hem de Amerika Birleşik Devletleri NATO üyesi. Bu da durumu daha karmaşık hale getirdi.
NATO, Türkiye'siz aslında son derece zayıf bir e, birlik haline gelir. Yani adı olan ama içi olmayan bir şey haline gelebilir. E, artı Amerika Birleşik Devletleri bunu ister mi? Yani bu çok önemli bir konu. E, biliyorsunuz Türkiye'nin tepkileri üzerine e, gene Amerika Birleşik Devletleri'nden bu e, kongrede yapılan konuşma sonrası e, açıklama geldi. E, ve o açıklamada e, evet Yunanistan kritik e, bir e, ortağımız ama Türkiye'de çok önemli bir ortağımız dediler.
Yunanistan'ın iç siyasetinde ise durum biraz farklı. Türkiye, uluslararası hukuktan doğan hakları sebebiyle Yunan kamuoyu için korku unsuru. Silahlanma Yunan kamuoyunda tek alternatif olarak görülüyor. Ancak bu yaklaşım uzun vadede bir soruna dönüşebilir.
Yunanistan'ın bu dönemde Amerika'ya bu kadar kucak açtığı bir dönemde, hani bir nevi neredeyse şartsız, hani istediğiniz yere askeri üs açabilirsiniz gibi bir hani bir noktaya gelmiş olması. Kaldı ki askeri üs açılmasına izin verilmesi bir ülke için gerçekten ciddi bir sorundur. Çünkü e, uzun vadede ciddi bir sorundur. Bugün açtırdığınız askeri üslerden nasıl kurtulacağınızı yarın e, kara kara düşünmeniz gerekebilir. Çünkü yani kapatsanız bir türlü, kapatmasanız bir türlü gibi bir noktaya gelirsiniz.
Yunan ekonomisi zor durumda. Silahlara ödenmesi planlanan on altı milyar avroyla daha da zor durumda kalabilir.
Yunanistan'ın elindeki kaynakları nereye yönlendirdiği meselesi Yunanistan'ın ekonomik geleceği açısından çok önemli. Ee, burada elindeki mevcut kıt kaynakları askeri malzeme alımından ziyade tabii ki yatırıma aktarması beklenir. Ee, ama Yunanistan'ın tabii e, bunu e, bir nevi Amerika'nın gücüyle çözmeye çalışması e, Yunanistan'ın sorunu çözdüğü anlamına gelmiyor. E, şu, şu anlamda gelmiyor. Çünkü yani bunun bir maliyeti olacaktır Yunanistan'a uzun vadede. E, çünkü Amerika'nın öncelikli öncelikleri kendi çıkarları olacaktır.